Önceki bölümde Yu-Gi-Oh!'da.
Bu mezarı gün batımından önce açmak zorundayım. Başardım. Ve de tam zamanında. Ha. Aa, aa, aa. Bu bir tür zırh.
Ağlamaz bir mısır tableti daha.
Bu kapıdan geçeceksiniz ve yolculuğunuz o zaman başlayacak. Yüreğinizi test etmek için beş ayrı yol izleyeceksiniz. Ama sizi uyarıyorum. Bu yolculuk zayıflar için değil. Sadece gerçek bir savaşçı aradığını bulabilir.
Ha? Saçmalamayın. Ben savaşçı falan değilim.
Bu yolculuğa çıkmak bizim tek kaçışımız.
Haklı Yugi. Hadi yapalım şunu.
Bu oyunun ne hakkında olduğunu bilmiyorum. Ama eğer kazanıp eve gideceğimizi düşünüyorsak başlamak zorundayız. Ve bunu hep birlikte yapacağız.
It's time to do, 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 duel!
Aa. Aa. Ha?
Görünüşe göre bu yol bizi hiçbir yerin ortasına çıkardı. Peki şimdi ne yapıyoruz?
Burada böyle durmak bize yardımcı olmaz.
Thea haklı. Eğer eve gitmek istiyorsak buna başlamalıyız.
Eğer tabletin üzerindeki bilmecenin ne anlama geldiğini bulabilirsek bize çok yardım olacağından eminim. Beş tane testten bahsediyor.
Ah.
Ha?
Ne oldu Bay Muto?
Ah, ah.
Aa, büyük baba iyi misin sen?
İyi olacağım. Sadece şu eski kalp, hepsi o kadar.
Aa öyle mi? Tamam, bende tam ihtiyacın olan ilaç var. Hadi kalp ışığı.
Peki bu işe yarıyor mu yani?
İşe yarıyor. Ama bu yaşlı adam eskisi gibi iyileşemiyor.
Zavallı büyük babam. Savaş onu çok yordu.
Kuru kafa şimşek vuruşu.
Hadi ama büyük babanın dinlenebileceği bir yer bulmalıyız.
Ha, kesinlikle. Neden onu en yakın kaplıcada iyi bir yosun masaj için bırakmıyoruz?
Bakın çocuklar, buralarda bir yerde en azından gölge bir yer ya da bir vaha olmalı, değil mi?
Ne?
Hey, tozumu yutmaya hazırlanın. Ha, ha, ha.
Joey, hayır!
Sen toz yutmakla alakalı bir şey mi söyledin?
Görünüşe göre tozu yutacak olan tek kişi o.
Aslında ben kumu yedim. Ee, hey, şuraya bakın çocuklar.
Ha?
Ha?
Ya bu bir serap ya da yalnız değiliz.
Kim çölün ortasında bir köyde yaşar ki?
Aslında kimse.
Dikkatli bakın. Burada insanlar var.
Hey, haklısın. Merhaba komşu. Hı? Bu köyde bir hoş geldin komitesi kurmaları gerek. Ha?
Ha?
Aa,
Hı?
Dostum bu bence o.
Biz de sizleri bekliyorduk.
Bekliyorduk da ne demek?
Beni takip edin, öğreneceksiniz.
Ha?
aha.
Ha?
Ha?
Sizce bu köylüye güvenmeli miyiz?
Daha iyi bir fikri olan var mı?
İyi bir nokta.
Ziyaretçiler burada. Köyün yaşlısı bunu almanızı istiyor. Bu yolculuğunuzda size rehberlik yapacak.
Hmm.
Aa.
Bir numaralı yol. Çöl rüzgarına hükmeden fısıltıyı susturun.
Bu ilk test olmalı.
Bir anlamı olmalı. Bu şu tablette yazan beş yoldan biri mi
Hı?
Ha?
Ha?
acaba?
Aha. İçimden bir ses bu yaşlı adamın konuşamadığını söylüyor.
Öyle mi kaptan çok bilmiş? Bu nereden çıktı?
Geri dön.
Aa,
Ha?
Ha?
Hı?
aa, bekle, işte böyle.
Çöl rüzgarına hükmeden fısıltı.
Umalım da nereden geldiğini bulabilelim.
Bunu söylemenden korkuyordum.
Hadi ama karşımıza ne çıkarsa çıksın daha önce karşılaştığımız canavarlardan kötü olamaz, öyle değil mi?
Oraya gitmeden önce başka tavsiyesi olan var mı?
Evet. Son ziyaretçimizden de öğrendiğiniz gibi cevap fırtınanın kalbinde yatıyor.
Aa, bekle biraz. Son ziyaretçi diyerek ne demek istedin?
Evet, sen şimdi bizden önce buraya gelip bunları yaşamış insanlar olduğunu mu söylüyorsun?
Sizden başka sadece bir kişi buraya gelebildi. Ama bu çok uzun zaman önceydi.
Peki ne oldu?
Bilmememiz daha iyi olur muhtemelen.
Lütfen bunu alın.
Ha, ama
Ona ihtiyacınız olacak.
şey, bu, bu ne işe yarıyor?
Doğru zaman geldiğinde her şey aydınlanacak.
Ha? E, bu sohbeti sonraya bırakalım. Hadi gidelim.
Haklısın.
Nasıl olacak da rüzgarla yolculuk eden gizemli bir ses bulacağız çocuklar?
Burayı terk edin.
Dinleyin çocuklar. Gittikçe yaklaşıyor gibi.
Hangi yönden geliyor?
Ah. Ha? Aşağıdan geliyor.
Bekle, dikkat et.
E?
Bu Medusa canavarı.
Onunla biz ilgileniriz büyük baba, merak etme.
Dikkatli ol.
Endişelenme, oluruz.
Hazır mısınız? Kapsülleri yükleyin.
Şimdi ateş!
Şimdi ateş! Karanlık büyücü öne çık!
Ateşli kılıç ustası ileri!
Sen de yıldırım çocuk.
Kara cadı senin sıran.
Tamam eski dostum, bu işi bitir şimdi. Hadi! Olamaz, benim ateşli kılıç ustam işe yaramadı.
Bu solucanın büyük bir avantajı var. Onun doğal ortamında savaşıyoruz. Dikkatli olun. Her yerde olabilir çocuklar. Ha?
Aa,
Aa, aa.
Karanlık büyücü saldır!
Fena değil.
Başardın.
İlk testi geçtik yani, öyle mi Yugi?
Aa, doğru mu Yugi?
Ha?
Yanlış. Dinleyin.
Aa, kum, hiçbir şey göremiyorum.
Ha?
Bu hiç iyi görünmüyor.
Aa, aa.
Söylemiştim.
Solucan kusmu, ateşli kılıç ustası saldır hadi.
Karanlık cadı arkanda.
Yıldırım çocuk saldır!
Bunlardan çok fazla var.
Evet ve kum fırtınası kötüleşiyor.
Ve o korkunç ses hala geliyor.
Peki nasıl olur da görmediğimiz bir düşmanla savaşabiliriz?
Fırtına çok kuvvetli. Bu kum solucanı ordusunu yenemeyecekler. Ah, ah.
Vazgeç Firavun.
Ha. Sadece o kum solucanlarını görmekle kalmıyorum, aynı zamanda arkadaşlarımı da göremiyorum.
Hey, hey, herkes nereye kayboldu? Ha, e, e. Ateşli kılıç ustası çabuk! E, e, e. Bu, bu çok yakından geçti.
Bu fırtına çok saçma. Orada kimse var mı? Ha? Kim var orada? Yıldırım çocuk saldır!
E, seni duyuyorum ucube.
Aa, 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 aa.
E, e, e. Tristan, ne yapacağız?
Ben seni düşman sandım.
Beni bir solucanla karıştırmadığınız için minnettarım.
Herkes beni dinlesin. Bu fırtına durana kadar kimse ateş etmeyecek, yoksa birbirimizi yok edebiliriz.
Kumlar sizi yutacak.
E, e, hayır. Tam yanımda olmasına rağmen ateşli kılıç ustamı bile göremiyorum. Bir plan yapmamız gerek, yoksa işimiz bitik demektir.
Ah, haklısın. Ben de karanlık cadımı göremiyorum.
Ben de aynı durumdayım çocuklar.
Ha. Orada kalın. Bir şekilde bundan kurtulacağız.
Vazgeç. Benimle savaşman boşuna.
Bu ses gittikçe yaklaşıyor.
Sizi aptallar, geri dönün. Ben yenilmezim.
Hatırla Firavun. Bu testin çözümü o parşömende yazılı. Çöl rüzgarına hükmeden fısıltıyı susturmalıyız. Ve o sese odaklanmak zorundayız.
Evet, haklısın. Kum solucanları sadece dikkat dağıtmak için bizim gerçek düşmanımız çöl rüzgarına hükmeden fısıltı çocuklar.
Peki nereden geliyor o?
Yakında bulsak iyi olur.
Evet, çünkü bulamazsak solucan yemeği olacağız.
Çok geç kaldınız insanlar.
Bana bak, eğer söylemek istediğin bir şey varsa neden onu bana söylemiyorsun? Ha.
Eh, eh. Hey, bu solucanlardan biri üzerime kustu.
Ee, benim de dostum.
Aa, hey şişko, bunlar da ne böyle?
Arkadaşlarımızın başı dertte Yugi.
Buna artık bir son vermeliyiz Firavun.
Ha, yo, hayır. Ha, karanlık büyücü.
İşte fırtınanın kaynağı burada.
Bu hortum.
İşte bu. Küçük kızın ne dediğini hatırlasana.
Son ziyaretçimizden de öğrendiğiniz gibi cevap fırtınanın kalbinde yatıyor.
Haklısın. Karanlık büyücü, gidelim. Bak. Ha?
Herkes taşa dönmeden önce fırtınanın kalbine gitmemiz gerekiyor.
Bu solucanlar yüzünden her tarafımıza salya bulaştı. Her şey size bağlı.
Ha. Ah. Karanlık büyü saldırısı. İyi işte ama seni böyle kaybedemem. Tamam karanlık büyücü, bana geri dön.
Beni hiçbir zaman bulamayacaksın.
Yugi, bizi koruyacak canavarlar olmadan arkadaşlarımızı kurtaramayız.
Haklısın. Ama diğer taraftan eğer karanlık büyücüyü bu kum fırtınasının ortasına tekrar çağırırsak onu sonsuza kadar kaybedebiliriz. Yapmamız gereken tek şey fırtınanın kalbine ulaşmak.
Haklısın ama nasıl? Önümüzde ne olduğunu bile göremiyoruz.
Pekala, karanlık büyücü sayesinde hortumun kalbini bulduk. Ben derim ki sadece yürüyelim Firavun.
Umalım ki yol boyunca bu Medusa kum solucanlarının tuhaf büyüleriyle heykel olmayalım Yugi.
Sadece kartların gücünü hissetmeliyiz. Veya kapsüllerin gücünü mü demeliydim. Biliyorum bu bir kumar ama başka bir seçeneğimiz yok. Bu testi geçmemizin tek yolu bu.
Haklısın. Kaybedecek zamanımız da yok. Hadi gidelim şimdi.
Hazır mısın?
Evet. Ah.
Firavun, geri dön.
Ah. Ah.
Neredeyse geldik.
Ah.
Sakın vazgeçme.
Bu çok güçlü.
Ama hatırla, fırtınanın kalbi her zaman sakindir. Sadece içine girmeliyiz.
Evet. Ama ayakta zor durabiliyorum.
Bunu yapabilirsin Firavun.
Ah. Yugi, ben bir şey görüyorum. Hadi. Birazcık daha kaldı. Ah.
Bana yaklaşan da kim? Bu karanlık yolun sırrı o bulduğunuz kutsal silahta yatıyor.
Oraya kim girecek? Sen fısıldayan ses misin?
Ben size rehberlik yapmak için buradayım.
O zaman ne yapmam gerektiğini söyle. Yardıma ihtiyacım var. Lütfen efendim.
Karanlık savaşçı olmak için en güvendiğin canavarınla birleş.
Evet, çok güzel. Eğer içgüdülerim doğruysa ne yapmam gerektiğini iyi biliyorum. O zaman karanlık büyücü, göster kendini. Tek vücut olmamız için benimle birleş. Düello silahını harekete geçir.
Şu kötü sesi susturma zamanı geldi.
O zaman gel ve beni al Firavun. <laughs>
İşte başlıyor. Ee.
Önce benim solucanlarımı geçmelisin.
İyi o zaman. Ah. Tamam Yugi, vakit geldi.
Evet. Hadi o zaman fırtınanın kalbine girelim.
Demek ki rüzgarda fısıldayan ses sana ait. Çok iyi. Susturulmaya hazırlan o zaman. Ah.
Şeytanlar, onu öldürün.
Ah. Ah.
Ah! <laughs> Ah!
Ah.
Ah!
Bir daha asla sesini çıkartamayacaksın. Elveda.
Ah!
Başarmış olmalılar.
Özgürüz.
Bütün bunların bittiğine çok sevindim. Çünkü taş görüntüsü bana göre değildi.
Evet, fırtınanın bittiği çok iyi oldu.
Şimdi tek istediğim bacaklarımı tekrar hissetmek.
Hmm, hey çocuklar, Yugi'yi gören oldu mu?
Hey Yugi! Vay canına, çok iyiydi.
Evet, o parçaları nasıl aldın?
Karanlık büyücüyle birleştim.
Bunu nasıl yapacağını nereden biliyordun?
Maskeli bir adam tarafından yönlendirildim. Yani orada benimle olduğundan eminim dostlarım.
Burayı biliyor muydu? Eminim biliyordu.
Peki sizce bu maskeli adamda benim için de güzel bir silah var mıdır?
Ah.
Ha?
Ah.
Ha?
Hayır.
Ah. Ah.
Bir şey söyle Yugi.
İyi misin dostum?
O çok bitkin görünüyor.
Tristan haklı. Neden biraz dinlenmiyorsunuz? Ve izin verin ben de dinleneyim.
Teşekkür ederim Yugi.
Ah, Aa, zamanın farkına varamamışım ama sanırım bu savaş benden çok şey aldı çocuklar. Çok yorgunum.
Evet ve eğer tahmin edebilseydim o silahı harekete geçirmenin senin gücünden olacağını söylerdim.
Hey, bana bir şeyler mi oldu yoksa köy buharlaştı mı?
Belki de fırtına onu uçurmuştur.
Ah, bakın çocuklar.
Ha?
Ha?
Bu heykeller ne kadar da tanıdık, öyle değil mi?
Ziyaretçiler burada. Köyün yaşlısı bunu almanızı istiyor.
Eğer bütün her şey bir oyunsa belki de o ikisi gerçekten bize yardım için buradalardı. Ha? Aa, bu çok tuhaf. Şu kolye şekillerinden biri yandı. Aa!
Abi solucan daha olamaz.
Ha?
Hayır, bu daha çok dev bir asansöre benziyor.
Ve tahminime göre bu bizi ikinci yola götürmek için geldi çocuklar.
Sanırım bu ilkini geçtiğimiz anlamına geliyor.
Bu neden boynumdaki mücevherin yanmaya başladığını anlatıyor.
Muhteşem, ilk oyun bitti ve dört tane daha var.
Hı hı. Ama eğer bu şekilde gidersek beşimiz de eve hiçbir zaman dönemeyeceğiz.
Evet, etrafta savaşacağımız bir canavar olmadığı için bu silaha teşekkür edebiliriz.
Maskeli adamı da unutmayalım.
Ben size rehberlik yapmak için buradayım. Bu oyunun sırrı o giydiğin zırhta yatıyor evlat.
Pekala çocuklar, ikinci oyuna geçme zamanı geldi.
Bu oyunu her kim tasarlamışsa parlak ışıklara karşı bir zaafı var.
Tamam, bunu dramatik olarak kabul edebilirim.